Cümleten selamünaleyküm can dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün biz annemlerdeyiz. Bacımla beraber geldik. Hasan getirdi. Babam da burada yine inşaat işleriyle uğraşıyor. Kolay gelsin ustalar.
Ben de gitmez diyordum arkadaş, biliyor musun?
Ha?
Gitmez mi?
Var mı gitmez? Nerede bilmiyorum.
Onu yeni mi yaptınız?
Ne?
Onu yeni mi yaptınız bu taraftakini?
He.
Hı. Bunlar ne yapacağım baba? Kupeşte olacak değil mi? He. Şöyle babam duvarın üstüne kupeşte yapıyor arkadaşlar. Birbirine karışsın değil mi böyle harmanlıyorsunuz?
He.
Oradan oraya, oradan oraya. He. Heh.
İki kura var, iki tane laf yiyormuş.
Bale Yasemin. Annem buraya mı getirdiler diye ne yaptılar, niye koydular bilmiyorum ki.
Şu sular. Kurek istiyor ben şeyi annemden. Kurek. Nerede olduğunu soruyor.
Bale amcamın buraya mı getirdiler? Ne koydular bilmiyorum.
Oraya mı?
He.
Ha. Baba şu suları da şey mi kullanıyorsun çimontuya?
Ne?
Suları çimontuya.
He.
Ha. Bunlar koyunlarımızın da arkadaşlar önceden su haftlarıydı. Onlar gittikten sonra böyle iyi ama işe yarar. Bayağı bahçeyi sürdürmüş annemgil. Annem bahçesi sanki küçük gibi her tarafı sürdürmüş. Bu sene buralara neler ekecek bilmiyorum annem. Yarın doldurur yine. Hiçbir şey ekmeyeceğim kızım diye başlar. Nereye gidiyorsun Kaan'ım? Bu tarafa nohut atacak herhalde arkadaşlar annem. Yeşil nohut. Üstünden yiyelim diye böyle. Nohutun kendisini de şey olunca iyi olur. Şu karşı duvarda yapacaklar. Orayı da bakalım artık kayınbabamla falan yaparlar herhalde. Bu şekilde bağımız bahçemiz sürülü. Şu sarımsaklardan, şeylerden, soğanlardan akşama götüreceğim eve, yiyeceğim. İftarı büyük ihtimal burada açacağız arkadaşlar. Annem burada açalım diye şey yaptı. Bakalım kayınvalidem şey yapmazsa İlkay ablam gelecekmiş herhalde bugün. O gelirse gideriz herhalde eve. O da buraya gelse olur ama bakarız artık, sorarız onları. Şuralarda hep babam gelip bağdır, çıbıktır doldurdular arkadaşlar. Aman ha, balkonun betonu da atmış babam. Burayı görmemiştim. Kürek babama geçti arkadaşlar. Annem.
Hiç duramıyorsun hiç. Baba oranın betonunu atınca nasıl olmuş ya balkonun?
He?
Balkonun betonu nasıl iyi olmuş?
Olmuş mu?
Ha? Vallahi güzel olmuş.
Şu oraya da sepme olsaydı hadi bütün gibi parçaydı belli değil.
He. Şu ortada direkt olmasa baba bir iyi olur. Şu da direkt olmasa bir iyi olurmuşmuş.
Ne? He.
O da olmasa olmaz işte, evin temeli bunlar.
Şey.
He, taşıyıcı. Hı. Siz attıkça hı diyorum buradan. Oluyor koya. O zaman can dostlar videomuzun devamında görüşürüz. Evet can dostlar.
Kalktı içeri gitti soktu.
Nasıl?
Dükkandan çıktım.
Görüyorsunuz. Yüksek sesini kısar mısın anneciğim?
Hemen gitti dükkana soktu.
Sesi geliyor. Babam el arabasıyla getiriyor. Hasan da üstten düzlüyor. Ta yarıya gelmişler maşallah. Bayağı bitmek üzere.
Dayı.
İyi oldu Hasan da yardım etti.
Sesini şunu kes, şunu kes.
Babam hem getirecekti hem de onu düzleyecekti üstünü. Babam etrafını bir dolanıyor.
Yan gibi sanki değil mi? Cansu duvar bu tarafta. Duvar bu tarafa mı yan yoksa peştesi mi yan bak.
Dayı.
Üstüne atılan beton görünüyor sanki bu yana doğru. Öyle mi olur?
Bilmiyorum bacım. Belki de fazla mı atıyorlar? Ha bu tarafa geldikçe yüksekliğini görebiliyor ya bacım ondan. Hı hı.
Ondan mı oluyor? Üstünü koruyor.
Evet.
Ne yaptınız?
Kontak.
Mama diye gitti.
Annem nasıl gelirim mazlum mazlum kontak diye.
Zoba diye gitti kontak diye.
Arkadaşlar biz bacımla bizdeydik. Evet.
Burayı işgal ettik.
Bacım bana geldi bugün.
Ne?
2 saat falan durduk biz de sonra bu tarafa doğru geldik anneme doğru.
Kimin oğlum?
Annem bugün bizleri iftara davet etti.
Arabanınkini götürün kontağı.
Oy oy mükemmel.
Gösterelim.
Davet etmese de zaten bugün bizim niyetimiz hep burayaydı.
Güzel.
Kendi kendimizi davet ettik mi?
Evet.
Benimki de güzel veriyor mu?
Bak hele bir iyi diyorum anne, annemiz beni davet etti.
Dayı. Bir bak.
Kendi kendine ben bilmem Cansu senin mi?
Benimki daha çok veriyor da yine benimki daha güzel veriyor.
Yok annem benim değil. Bilmiyorum vallahi.
Tamam.
Emoş senin mi bacım?
Elin yana elin yana.
Ben yine takmadım bugün.
Cız cız.
Ben de inne takmadım.
Zaten ben davet edeceğim Cansu'm hepsini de şu babanın işlerini bir toparlayayım hep üst üstüneydim dediydim.
Anne böyle bizi dersek hem de biz yardım ederiz, şeysi geçer.
He.
Kime gidecek?
Beraber diyorum bunlar beraber yiyecek
Bizi
Götümle ıstırma.
burada hepiniz.
size davet ettik.
Beraber
Ne kadar heveslisin dur.
Bizi kendi kendimizi davet ettik değil. Ana.
Abu gitti kontak.
Dayı ben seni alacağım.
Annem sana süt getirsen bunu sallan mı?
Seni
Uyur mu?
Uyur mu ki?
Sen salladın.
Uyur mu?
Uyursa sallarım.
Benden uyumaz. Bana nazlanır.
Salla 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 salla.
Baba işte arka odanın sobasını kaldırmasaydı bütün sobalar hep oraya atılırdı.
Yo yo bacım yo. Bu sesi aramaz ki, yatar burada da.
Şimdi havaları iyi oldu değil.
Ana.
Neden anneme bir şeyler atıyorsun Ömerciğim? Atma.
Atar.
Dikkat çekmeye uğraş.
Atma anneciğim. Arkadaşlar Ömer çok atmak istiyor her şeyi. Vurmak, kırmak.
Ne öyle?
Vallahi Allah yar ve yardımcımız olsun. Zor şeydeyiz yani.
niye geri geri gel?
Küçük çocuk söylediğinde anlamıyor. Dur deyince de onu komik bir şey olduğunu sanıyor.
Ben dükkana gideyim geri çık. Geri git geri çık.
Dayı ben de
Uyarınca
Geliyor mu?
gittim. Gel bakayım.
öyle bir mücadelemiz var.
Ben çaresini bulamadım 7 senedir.
Gel bir yeşilli sen.
<laughs> Çare mare yok bir şey yok.
Çare yok mu? Bizim Yusuf'la bizim Ömer
Yeşil kameranın
Aynen.
eşdeğer şeyde arkadaşlar,
geri çık.
Ben 7 senede yaşlandım vallahi.
karakterde hiçbir farklılıkları yok. Vay
Benim de
Ancak genceciydim.
bacım vay.
Bak gelince Direkt koy.
Nasıl genceciydim diyor, yaşlandım diyor bacım.
Vallahi Ömrü de 7 sene 70 sene gitti.
7 senede Yusuf'undan diyor arkadaşlar. <laughs>
Vallahi yaramaz ya.
Sen buralarda mısın?
Çok yaramaz. Ama çok akıllı.
Güzel yerdeyim.
Zeka fışkırıyor zaten bacım.
Zeka fışkırdığı için durmuyor işte.
Yaramaz çocuğun zekası çok şey olurmuş, fazla olurmuş.
Tabii. Durmuyor işte, zeka hoplattırıyor önce.
Dayı.
Eyvallah. Can dostlar tekrardan merhaba. Şu anda ben neredeyim? Balkonun tepesine çıktım. Niye diye belki soracaksınız ama şöyle arkadaşlar çok uzaklarda. Hatta bu uzakta değildi. Şu uçağı görüyorsunuz. 2 gündür aralıksız olaraktan bizim burada böyle yukarıda tepelerin üstünde sürekli daireler çiziyor. Ne olduğunu biz anlayamadık. Ne için böyle dolaşıp duruyor bakın. Daireyi çiziyor, tekrar tekrar aynı yerine geliyor. Bakın. Size görünmüyor. Ben biraz daha net görüyorum sizden. Sizin oralarda da var mı böyle bir şeyler? Bakın gitti. Yukarıda gökyüzünde ralli yapıyor adam resmen. <clears throat> Özellikle bu mevkide dolanıyor sürekli olaraktan. Böyle daireler çiziyor, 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 sonra gidiyor. Annem söyle.
Bıçağı tutmuş bana şu geliyor.
Şey annem o yağ bıçağı. Neyse can dostlar. Ben çocuklarımı karnını doyurayım. Videomuzun devamında görüşürüz. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam. <laughs> Çaktırıyor şey.
<laughs> Enerji.
Ben niye? Daha önden çekerim ya. Bekliyorum nereden çıkıyor ki diye.
He. Ha, şey değil arkadaşlar, benim ön kameranın hoparlörü hiç güzel değil. Çektiğim zaman hep şikayet ediyor izleyicilerim, istemiyorlar. O yüzden çekmiyorum öyle.
Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ben bir şey istiyorum.
Güzel bir enerjimiz var. Hadi dedim yansıtalım takipçilerine Cansu. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bizler iyiyiz vallahi. Çayımızı içtik. Cansu dedi kahve de için de öyle gidin abla dedi. İyiydik. Nail içerse ben de içerim. Onlar da içiyorlarmış. Namazlarımızı da hallettik çok şükür.
Elhamdülillah. He. Namaz kılınca insan rahat diyor böyle bir.
He, rahat rahat kahvemizi içelim gidelim.
Ablam geldiler gitmeyle gidiyorlar gitmeyle arkadaşlar.
Eğer dostlar uykumuzu alamayınca gündüz hep uyumak istiyor. Orucu da bu şekilde hani geçirmek istemediğim için böyle biraz dinamik olalım istiyorum.
Bünye zayıflıyor var ya uyumayınca da.
İki gün sahura kadar bekledik ve öğlen 2'ye kadar uyumak zorunda kaldık. Hadi sen uyu, uyuma Cansu.
<laughs> Ben uyuyamam bacım.
Şimdi eve gideceğim.
Ömer uyandırıyor beni.
Peynir süreceğiz. Ben uyandım mı Cansu uykuyu almış oluyorum mesela illikte.
Ha.
Uyuyamıyorum bir daha.
Aman ha.
Mesela 6'ya 7'ye kadar he.
Benim öyle huyum yok işte.
Ondan sonra da uyusam ne uyuyacağım? Okul saati geliyor.
Vallahi.
Oruçta biraz şeyimiz şaşıyor ama inşallah hayırlısıyla geçiririz. Zaten aha bitti
Bu da
Nana,
sayılır, ne kaldı?
eyvallah.
nana,
Ne oldu nana?
Bu da böyle tatlı geçer inşallah.
nana, tat,
Ne oldu hala? Çıkart çıkart.
Ne anne?
tat.
Çakmak diyor. Annenin çakmağı.
Çakmak.
Goya sana şikayet ediyor.
Çakmak.
Sen verdirttin anneye diye.
Ha. Gel halam gel. Seni bir görsünler.
He.
Gel endamını, yakışıklılığını bir el salla. Annenin takipçilerine bir el salla hala. Ha, iyi misiniz de? İyi misiniz de? Anneme like atın de. Anneme abone olun de. Söyle halam.
Niye hala?
Söyle halam.
Ömer saçını bu göster.
Konuş.
Bir tane abla yazmış. Maya Mia mı öyle bir şey var ya abla, bilmiyorum görüyor musun?
He.
Çat.
Ömer'in saçını çok çok seviyorum diye yazmış saçını.
Çat.
Saç.
He ya.
Saçı çok güzel Ömer'imin değil mi hala?
Arkadaşlar Yüksel'in küçüklük hali de aynı böyleymişmiş konuşması.
Çat. Çat.
Hani saçın anne? Göster teyzelere, halalara.
Saçın nerede? Saçın nerede halam?
Donunu indirme canım, ayıp.
Çat.
Kaşındı mı halam?
Çat.
Pişmiş yine şeyi.
Kaşındı burası.
Çat.
Krem süreceğim de o da bizim evde artık.
Vay kuzum benim.
Çat.
Evet.
Çat.
3 tane. Bir de peteğim vardı.
Hani demedin like atın diye? Ayaz söylüyor. Buraya.
Çat.
Ot ne mi var yoksa Cansu?
Bilmiyorum ablam, eve götür de bak istersen ona sen bir de. Ben de şu şey, suyu çayın şeyini koyacağım çaydanlığa.
Tamam.
Hey deyip duruyorum, konuşamıyorum. Bunda aynı kokuyor gibi geliyor bana. Sadece kettle'da kaynayınca.
Ne oldu hala? Kaşındı kesin diye yaş diye dedim elimin yaşını.
Çat.
Hadi bay bay de gidiyoruz o zaman biz. İçeride görüşürüz değerli dostlar.
Çat.
Evet.
Çat.
Saçta
Arkadaşlar çok sessiz olun. Çok hain bir planımız var. Bugün nedir?
Nail Usta için.
1 Nisan.
Evet, Nail Usta korkutacak şimdi.
Bugünün tadını çıkartmayalım mı yani? Çok ayıp değil mi?
Evet.
Arkadaşlar kahve yapma bahane, sohbet şahane, eniştemi kandıracağız. Bir de çikolatanı götüreceğim, gönlü olsun, sonra sinirlenirse onu yesin, yatışsın diye.
Hadi bakalım. <laughs> O zaman evet oradan kamerayı kuralım.
Sen kameramızı kura durarsan enişteme de danış, video çekebilirim Cansu söylüyor diye.
Hadi bakalım. Tamam. Hadi bakalım ben eve doğru geçiyorum arkadaşlar.
Hadi.
Evet arkadaşlar eve doğru geçtik. Nail Usta'yla kahve içeceğiz.
Arkadaş bu Hasan beni durdurtmuyor.
Anne halkayı yedim.
İlle gel, ille gel, ille gel.
Yedim bir tane. Yedim.
He.
İyi yapmışsın ya.
İyilik kötü değil.
İyi mi oldu yapmış bundan?
He.
Yok Hasan ben de o halkadan yedim.
Vallahi arkadaşlar biz çayımızı içtik, tatlımızı yedik. Tam kalkacaktık. Cansu dedi ki kahve içmeden salmam dedi. Şimdi Cansu kahve yapıyor.
He, için de gider.
Bir de kahve içelim.
Evet.
Ondan sonra giden yardım.
Ondan sonra evli evine, köylü köyüne.
Ramazan ayı nasıl bereketli değil mi?
Eyvallah maşallah ya. Durup taşıyor vallahi.
Esnafı
İyi oluyor ya, her şey var.
He la.
Ha, başlattım mı?
gerçekten bol bol.
Ömer başlatmadı geliyor.
Mevlam yağdırıyor sanki de ne? Her şey
Aynen
Kurban olduğum Allah.
olur.
güzel oluyor ya.
Bin şükür Rabbime hani her nimetine.
Bunları da götüreyim mi? Yiyor musunuz şunları?
Vallahi şükürler olsun Allah'a.
Yo Cansu vallahi hiç yiyecek yerimiz yok.
İşte yiyecek
Ha.
Yo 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 hiç yiyecek yerimiz yok.
çerez merez.
Yine tatlı getirmiş Allah'ım ya.
Her bir dakika şişmanlayacak tatlı.
Anne, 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 yemek tatlısı var mı?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Anne, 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 anne.
İşte Ömer sal da onun pantolonunu bir giydirme eşofmanını.
Onu çıkar bari dedi rahat hava iyi.
Adam benim yanımdan gitmiyor. Tamam hadi koş. Koş annem çağırıyor yürü.
Gel annem gel annem.
Belki ona pıtrak ne yapıştıysa ben.
Yemek tatlısı var mı?
Yürü.
Belki de söyle.
Aa, yemek tatlısı var mı?
Tamam ben sana gelince vereceğim. Git de gelince vereceğim.
Yok bebeğim. Ha var herhalde.
Ha o da çikolata hastası bizim gibi.
Getir, ben yemek
Allah
O anan da
istiyorum.
Allah.
Ha?
açılmış vallahi.
Ondan yedim Hasan.
Çikolata hiç dayanamam.
Dur, dur.
Baba.
Onu da yerim bacım.
Al al al. Al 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 al.
Onu bir yiyeyim önce de.
Çikolata yeme gayrı canım.
Ha?
Ha.
Çikolata yeme gayrı.
Çikolata da yerim lan. Sen o zaman utanamayacaksın ben siz.
Yo ben hiç utanmam vallahi.
Öyle mi?
Hiç utanma işi yok bende.
<laughs> Utanmaz diyor.
Böyle utanmayacak yerlerden bir tanesi de burası.
İyi.
Şimdi Selçuk eniştemle Güllü bacımın
Hayır, naylon, naylon. Naylon.
Bakacağız nasıl?
yanında da ablam diyecektim. Yine de o benden 6 ay büyüktü anne.
Bir daha.
7 ay büyük Güllü bacım benden. Böyle şakalaşıyorlar ya diyorum onlar da bunlar gerçi YouTube'dan alışkınlar izliyorlar ya sürekli.
He.
Hiç de yabancı çekmiyorlar kimse. Çünkü Hasan'la beni herkes biliyor zaten.
<laughs>
<laughs>
Ne?
Neyse.
O da öğrendi ya Selçuk'un işte de bizim tatlıyı sevdim bir şey oldu mu diyor zaten o da bize.
O da tatlıcı maşallah.
Biz, o da seviyor bizimle aynı.
Yunus Emre bile nasıl seviyor?
Selçuk'un işte aynı bize çekmiş. Aynı tatlıcı vallahi.
Akrabaya.
Ben irmik tatlıyı çok seviyorum ha.
Şey yine acayip seviyordu o şey Paris Zeynep var ya 20'yi de sevdi, Paris'i de sevdi.
20 dakika az sonra getireceğim. Çok az kalmış aslında.
Daha getirdiğim Paris'te duruyor. Vallahi biz... Ana! Ay ben de diyorum Cansu niye onu getiriyor?
Bu kız diyorum ne örüyor diyorum, üstüme üstüme geliyor diyorum ya. Hiç aklıma da gelmiyor ha.
<laughs> 1 Nisan.
1 Nisan.
Bir de Cansu şuralar buralar ne
Güzeldi.
Kalbim ama ya.
yapıyor gibi ya.
Boya sıcak
Vallahi
Vallahi bir
gibi.
korktum usta.
görsen oradan.
<laughs>
Yalnız bunun içinde biraz da soğuk sossaydı var ya acayip daha etkileyici olurdu.
<laughs>
Abo vallahi kalbim dup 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 diyor.
Abam dediydi, köpeğin dermanı yaktın beni diyor, çay dökülmedi.
Güzel oldu vallahi korktum.
Vallahi, ana.
Hayırlı sünnet düğünde hasbebemi mi yaptırdım anne?
Kalbine durursan ayrı. Bak hele düvecek Nail.
Hasbebemi. Bak bak görün.
Ama Cansu.
Bak dur annene.
Ömer'e bakalım nasıl gidiyor şansı.
Annene o Nail'i yaktı. Bak bak bak
<laughs> Bak diyor.
Gördün mü beni mahvetti Ömer.
Nail.
Ömer yapma tamam.
Ömer beni mahvetti Ömer.
Bak.
Ya sen kankasına niye öyle yapıyorsun?
Bak hele yaktın diyor, bak hele bak hele.
O benim kankam.
İşte nasıl ettirdim ya.
Aslanım benim, aslanım benim.
Baba da diyorum bu kız burada doldurmazdı diyorum. Mutfakta getirirdi diyorum.
<clears throat> Nail yaktı ana.
Niye üstüme üstüme geliyor diyorum.
Niye buraya geldin
Hepsi orada.
Ben de Cansu bana bir bakıyor,
gitmiyorum ben de.
Ben ne bekledim biliyor musun?
ona bakıyorum, o sana bakıyor.
Şu çaydanlığı tut yiyecek diye bekledim. O da üstüme attı. Acayip korktum valla.
<laughs> Tuttu devireceğim sol açacaklar.
Ben de korktum yaktı diyor valla.
Vallahi korktum.
Beni onun için çağırmışmış da ben onun için
Ben de var ya.
Nisan bir.
gittim de ağladım.
He, Nisan bir tadını çıkaralım ama işte Nisan bir.
Aynen güzeldi güzeldi olabilir.
Vallahi korktun ama.
Ama korktum.
<laughs> Çikolatayı da yemedim. Yiyeceğim lan çikolatanı yiyeyim
La çikolata boğazıma duracaktı la.
Esnafla nasıl ettirdin Nail?
Bir de sohbete daldık ya.
Ben de senden korktum valla, yaktı diye korktum.
Bu arada sağ elim kaşınıyor herhalde para
<laughs>
Çaydanlık çok kötüyle düştü.
gelecek.
Dizlerime düştü usta.
<laughs>
Vay kardeşim vay. Hakkını helal edin işte.
Olsun bak. Helal olsun canım olabilir. Evet 1 Nisan ipiden beri bana
İyi korktunuz.
Yarın bu videoyu izleyeceğim sabırsızlıkla.
yapılmıyordu. Ama korktum ya.
Bari elimde kaldı tatlısın Cansu.
Hatta şuralarım ağrıdı öyle kendimi sıkacağım diye.
Vay şu kuzumun çikolatasını da götürdü o da attı ya.
Vallahi bak üşüdüm. Her tarafımı bir sıkmıştım.
Nasıl vurdu bari Nail'i kayıttığında.
Git al gel halam çikolatamı yürü.
Ya
Çikolatanı getir gel.
Şaka yaptık oğlum şaka.
o
1 Nisan
Al gel,
sen kankasına
şakası yaptık.
eniştemi yaktı oğlum.
öyle yaparsanız
Nail yaktı
Arkadaşlar normalde kettle'da
Ya Ömer.
ana.
kaynattım. Ablama da diyorum ki çakmasın diye.
Al Dermanım al onu da yiyin.
Ben diyorum bunu çaydanlıkta bir daha
Ya Derman Ayaz'ı da
Sen
kaynatacağım diyorum.
ver.
de mi haberin vardı?
Anlatmasın diye.
Yok
Ayaz'ı da ver.
Yo yo.
benim haberim.
Sen yok mu haberin?
Ayaz'ı da ver.
Yo.
Bakıyorum ben Cansu'ya elini verin. Şöyle getir diyorum, ne yapıyor Cansu?
Evet arkadaşlar güzel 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 trollendik.
Alaya yiyecek misin?
Güzel bir Nisan oldu.
Ben de arkadaşlar Derman'dan biraz önce mutfaktan geldiydi.
İyi. İyi kurban.
Haberi var belli onda.
Annen yaktı Nail'i. Onu Cansu'yu verdi geri.
Daha bunu yiğitirken ne ya diyorum. Şaka yapacağım zaten, haberim var belli onda şey diyorum şaka.
Ana Nail'i yaktı.
Yo.
Senin de mi var haberin?
Benim haberim var bana dedi de ben onun için kurdum kamerayı.
Ha.
Hasan'a gel dedim, senin eniştemin önündeki sehpaya koymam için önünü doldur oralar, oraya koymayayım dedim koya. <laughs> Yazık adam
Bu
Bunu ben de yanıma çektim koyma bura
eniştem zannettim.
Abam rahmetli bitti lan Cansu.
komasın diye.
Ben mi?
Kimi giden?
Bu kahve mutfaktan dolar gelir dersin bana.
Ben
Kötü söyleyeceğim dedi ya.
Olunca biraz çok uzadım da.
Yo yo bu.
Vardır ya dedim bir bildiği.
Yo ben de yaptım ben de. Çaydanlığı eğildiydi.
Cansu yapmış da.
Çok eli öyle çakmışmış herhalde yazık.
Git hele anamın kızı dedi buna. Daha bayağı bozulacaktı.
Bir de çaydanlığı şuraya getirmedi.
Aman. Ben dedim iyi olaydım dedi sana biliyordum ben dedi.
Direkt üstüme geldi. Ben de ya tut diyecek diyorum çaydanlığı diyor.
Kalbi duracakmışmış kalbi.
Üstüme atacağından ne bileyim ama iyi korktum ha.
Arkadaşlar ablam anlayacak diye mutfakta diyorum ki abla kettle'da kaynatıyorum bir de çaydanlıkta kaynatacağım. Kokuyor bu diyorum. Halbuki koku ne yok.
hiç duymadım.
<laughs> Dedim ya.
Buna var ya ılık su koyacaksın içine.
<laughs> Kış günü ama ya ondan.
Ilık su olacak. Sıcak olmayacak. Ilık su olacak. Suyla beraber atacaksın çaydanlığı. O zaman şahane olur işte.
O zaman kalbin durur ya, kalbin durur.
Ilık olacak suda. Yanlarına bekleyeceksin böyle bacaklarım ne zaman yanacak diye bekleyeceksin ama su ılık olacak.
Ama benim Derman diye, Nail'lerin eşeklerden indi, ebesinin üstüne atınca kız abama.
Bir de Sumru bacı vardı. İzliyorsa eğer sevgilerimi gönderiyorum Fransa'da. Nail'in kuzeninin eşi oluyor. Çok korkmuşmuş. Kalbim duracak da diyor.
Aman.
Yandım zannet. Bir de çocuğu vardı önünde de.
<laughs> Yazık.
Çocuğum da yandı zannetmiş.
Ebem var hani işte o zaman ebem de vardı ya.
He.
Ben de diyorum ki enişteme Ömer gönder de eşofman giydirim ona bir diyorum.
Ama ben de esnaf böyle ne yapacak ki canım ya.
Anne yerde oturuyorlar, ebemle öyle oturuyorlar da ikisi de çok korktular.
Proje yandım hadi enişteme.
Tüh. Yandım deyince esnaf böyle kalbimle duracaktı.
Hayır. Elmas melmas olsa beklerim de Cansu'dan beklemezdim biliyor musun?
Bir de adamlar çok ya.
Ama o da
Evet.
Abo.
sağa gösterip sol vurdu vallahi.
<laughs> Bazen böyle olmak gerekiyor.
Vallahi.
<laughs>
Allah Allah.
Şu mu beni gideceğim
He ablam. Anne sana da şey yaptım.
Ayaz'a verdin mi Dermanım?
Karadut'tan.
Şey verdin mi oğlum?
Yiyemiyor herhalde.
Aya sana karadut yapayım mı yengem?
Ben bunu istiyorum.
Şunu da bana mı yaptın kız?
Şeker mi yiyorsun? Tamam aslan. He.
Ya Cansu Nail'e bakıyordum ha.
Ayaz'a yaptım da şey olmadı.
Vallahi güzel şakaydı.
Ben de korktum vallahi.
İyi oldu, uykum da açıldı.
<laughs>
Baba.
Yaktı yaktı annen.
Ama Ömer nasıl kızdı, nasıl Cansu sana?
Annen yaktı.
Kankasının yanında nasıl kızdı?
Bu kimseye kıyamaz. Hiç anne baba önemli değil
Yaktı Nail'in
Ne?
buna göre.
bizini.
Çok adaletli vallahi.
Kankası, kankayı yaktı.
Ya şeye bakıyor çaydanlık sıcak mı diyor.
Kuzum benim.
Nana.
Evet.
Yaktı beni Cansu Ömer.
Cansu yaktı Cansu.
Yok halam yok, şaka yapmış anne, şaka yapmış.
İnşallah videoda net olmuştur. Eniştem orayı kapatmamışımdır
Şaka halam şaka.
Çay döktü çay.
böyle.
Yokmuş içi boşmuş boş.
Çaydan atmak için yakın olmak gerekiyor.
Yo yo kapatmadım, öyle geldin Cansu, öyle geldin. Öyle geldin.
Halam. Ey halam.
Ama.
Korktuğu an çıktıysa iyi olmuştur arkadaşlar. Onu da başarılı olur.
Ellerimi sildi öyle havaya kalktı ya.
Abam ben ne örüyorum diyecektim vallahi kız. Bakınca Nail bekleyince kalbim duracaktı.
Şeyimden tutuyorum ki ceketimle boya sıcak yanıyorum bellesinler diye.
Dur dur abim Ayaz abim onu getir.
Olsun olsun biraz herhalde yüksek.
Abin annem abiye.
Güzeldi güzel. Tam bir film
Getir Ayaz abim o.
Bir abiye yürü.
senaryosu gibi olmuş.
Ayaz'a ver onu.
Ayazımıza ver.
Ha bir de iyisin.
Tam bir film senaryosu olmuş.
O zaman can dostlar hepinize tekrardan <laughs> iyi bir Nisanlar.
Yavaş çocuğum.
Şuraya koysam mı? Şuraya koy.
Videomuzun devamında inşallah görüşürüz. Biz o korku anını bir daha bir izleyelim.
Birazını montajda Cansu.
Hadi gel. Hadi gel.
<laughs> Çok güldük.
<laughs>
<laughs>
Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Gelmedim hala elim.